Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda bir misafirimiz var. Oğlum Levent. O da temelden yetişiyor yavaş yavaş kuşlar hakkında. Evet Levent, bugün konumuz ne olacak? İstersen aktar.
Kafese yumurtlayan kuşlar.
Evet, bazı kuşlarımız yuvalık yerine kafes tabanına yumurtluyor. Bununla ilgili olarak ne yapmamız lazım? Neden yumurtlar peki? Sıkıntı ne olabilir mesela Levent?
Ya yuvasında pis bir koku vardır, onu rahatsız ediyordur ya da yuvalığını sevmemiş.
Peki bu durumda ne yapmalıyız Levent? Eğer kuş beğenmiyor ve kafesin tabanını yumurtluyorsa?
Evimizde yuvalığımız varsa yeni yuvalık takmalıyız. Yoksa da yani bir kuşçudan almalıyız.
Tamam. Peki aldık, bunu da taktık. Ne yapmamız lazım? İkinci kuluçkayı bir gözlemlememiz lazım. Peki kuş ikinci defa artık yumurta vermeye başlıyor yeni bir kuluçkada. Ve yine kafes tabanına yaptı. Bu durumda ne yapmak lazım?
Bu durumda
Değiştirebiliriz.
dişiyi ve takımı değiştirmeliyiz.
Evet, ya dişiyi değiştirebiliriz ya da takımı komple değiştirebiliriz. Çünkü boşuna size zaman kaybı yaratacaktır. Kuşun karakteri bu şekildedir. Var mı Levent başka söylemek istediğin kuşlarla ilgili bir şey?
Kuşlarla ilgili söyleyeceğim bir şey yok. Sadece kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.